Arkadaşlar bugün <clears throat> elektronik çeki demirini söktüm. E, muayenede geçmiyordu çalışmıyorsa ya sökeceksiniz dediler ya da e, çalışması lazım dediler. Ben de bunu komple söktüm. Bu elektrik bağlama yerleri. Bakayım odaklanıyor mu? Bunlar. Bu buraya takılıyor. Nerede? Bunun içi şunu motora takılıyor. Motora takılan fiş yeri. Komple işte full elektronik. İşte problemi kendim buldum arkadaşlar. Burada dişliler var. B M W neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Çok aşırı saçma. Bunlar plastik olur mu ya? Metal olması lazımken plastik yapmışlar. Problem burada, bu da sağlam. Bu da sağlam. Yalnız bu kırılmış. Problem bu. Bu da arkadaşlar bilye var burada. Bu da dönüyor. Şimdi burada buradan söktüm bunu da hep komple. Ya makine sağlam arkadaşlar. Dişlileri falan içinde gayet güzel. Temiz. Ama işte gel gelelim muayeneden geçmiyor. Motoru da burada. Motorunu da denedim. Böyle on iki volt şeyle, kabloyla. Motoru çalışıyor. Şöyle size de göstereyim. Motoru gayet güzel çalışıyor. Yanlış şu tarafa takacaktım. Ses geliyordur arkadaşlar. Bu motor sayesinde şu küçücük motor onu çıkarıyor. İşte bu gördüğünüz çeki demirini dışına çıkarıyor. Full elektronik. Ama işte küçücük çarkın bozulmasıyla bir işe yaramıyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İşte sipariş edeceğim. Bunu olmazsa.
Ucuz bir şey sandım küçük diye. altmış yetmiş euro şu küçük. Şu küçük dişli metal olan ama. Bu metal değil. Ya şimdi yapmaya da düşünmüyorum çünkü bunlar da plastik. Onu yap, bunu yapacağım. Bu kırılacak belki. Ondan sonra ötekisi kırılabilir. Yani hepsine birden uğraşmak istemiyorum aslında, o da var. Video bu kadar arkadaşlar. Bilgilendirme olsun diye. Ee, ya da ilginizi çeker diye attım böyle. Yükleyeyim dedim bunu. İşte motor falan sağlam. Bunun dişlileri de sağlam. Bu da buraya takılıyor. Böyle şu şekilde. Şu şekilde buraya takılıyor. Bu da bunun içinde oluyor. Şu şekil. Yani o bozulduktan sonra bir işe yaramıyor işte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.